Kapışmaya Bank. Türkiye 14 Mayıs'a giderken dışarıda da ilginç, çok ilginç gelişmeler olmakta. Olan bitenin gölgesinin buralara düşme ihtimali hiç az da değil. Türkiye'de ya da dünyanın geri kalanında küresel finans sistemi tam olarak bilinmiyor. Bilinse de yazan çizen yok. Oysa gücü içinde barındıran yapı o. Takip edenler bilecektir. Jeffrey Epstein'i çok yazdım. Hapishanede öldürüldüğü zaman da bunun önemli olaylara gebe olduğunu aktardım. Epstein, alçak gönüllü bir yaşamdan dünyanın tepesine tırmandırılan bir isimdi. Özel bir kişiydi. ABD başkanları da, krallar da, kraliçeler de, patronlar da arkadaşıydı. Peki bu nasıl oluyordu? Normal ilişki ağında olamayacak isimler nasıl Epstein'ın kara defterinde yer alıyordu? Açalım, güncele gelerek devam edelim. Epstein'ın da içinde bulunduğu, hatta Trump'ın aynı yerde boy gösterdiği iddia edilen bir yapı var. Batı'da buna Kazaryan Mafya ismi verilmekte. Bu yapının siyasi gücünün yanında önemli silahı finansal etkinliğiydi. Dünyanın tepesinde yer alan bu ağda önemli yer tutan oyunculardan biri de J.P. Morgan'dı. Tarihsel olarak East India Company'den gelen birikimlerle oluşturulan bir network vardı. İçinde Rothschild, Rockefeller, Sassoon, Yardley Matheson, Oppenheimers gibi aileler görev dağılımında önemli roller üstleniyordu. Küresel şablon böyle ortaya çıkıyordu. Bu oluşumunda East India Company'den günümüze sarkan önemli bir oyuncusu vardı, J.P. Morgan. Nisan başı gibi ajanslara önemli bir haber düşüyordu. J.P. Morgan CEO'su Epstein skandalına karıştığı iddiasıyla ifade verecek. ABD'li banka JP Morgan'ın CEO'su Jamie Dimon, Jeffrey Epstein'a hesap açtığı ve para trafiğine katkı sunduğu için soruşturulacaktı. Oysa bu işlere yer veren medya organları olan biteni küçük yaşlardaki kız çocukları üzerinden okumaya çalışıyordu. Bir el, bir akıl küresel bir operasyonu küçültmekle uğraşıyordu. ABD'li finansçı ve iş insanı Epstein, fuhuş ve çocuk istismarı gibi suçlardan yargılanmış, sonrasında cezaevinde şüpheli bir şekilde intihar etmişti. Epstein'ın 1998'den 2013'e kadar 15 yıl boyunca bankaya, JP Morgan'a para yatırdığı ortaya çıkınca bankanın da başı büyük belaya girmişti. Hakim, JP Morgan'ın davaları reddetme talebini kabul etmezken Epstein kurbanı olan kızlardan birinin açtığı Deutsche Bank aleyhindeki davanın devam etmesine de izin verdi. Yani istismar edilen küçük kızlar konuşuyor ve bir başka iradede küresel finans sisteminin baronlarına yürüyordu. Olan biten buydu aslında. Trump Rusya ile yakınlaştı, Rusya ABD seçimlerine müdahale etti iddiası da aynı paydada görülmesi gereken unsurlardı. Dahası vardı. Aynı dava çerçevesinde Sergey Brin, Thomas Fritzker, Mortimer Zuckerman de mahkemede ifade verecekti. Konunun küçük kızlarla küçük bir bağlantısından başka ilgisi yoktu. Küresel savaş sürüyor ve yeni dünya düzeni için herkes elinden geleni arkasına koymuyordu.
Öte yandan JP Morgan eski oyuncularından Jes Staley'in de Epstein'dan dolayı başı derde giriyordu. O da Barclays Bank'e kaçarak uzaklaşmaya gayret ediyordu. Epstein ağı tarafından istismar edildiklerini söyleyen kızlar mahkemede fuhuş ağı finans kurumlarının desteği olmadan yürütülemez diyordu. Bir akıl böyle söylemelerini istiyordu. Devam. JP Morgan CEO'su hakkında soruşturma kararı verilirken bankacılık sektöründe fırtına başlıyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nde Silicon Valley ile Signature Bank bir anda çöküyor ve büyük bir kaygı yayılıyordu. Bu etki Avrupa'ya sıçrıyor ve 167 yıllık Credit Suisse sallanıyordu. Credit Suisse, küresel finans sistemini izleyen Finansal İstikrar Kurulu'na göre dünyanın en önemli bankalarından biriydi. Banka, İsviçre Ulusal Bankası'ndan 50 milyar dolar kredi almış ve bu da bankanın hisse senedi fiyatında kısa süreli bir yükselişe neden olmuştu. Ancak bu hamlenin mevduat çıkışını durdurmaya yetmediği ortadaydı. 1,4 trilyon dolarlık varlığı yöneten banka batıyordu. Bunun üzerine İsviçre Cumhurbaşkanı Alain Berset devreye girdi. Küresel bankacılıkta piyasaları daha fazla sarsacak çalkantılardan kaçınmak amacıyla bankacılık devi UBS'in küçük rakibi Credit Suisse'i satın aldığını duyurdu. Credit Suisse'le ilgili dünyanın ileri gelen istihbarat örgütlerinin raporları mevcuttu. Banka, raporlara göre mafyanın bankasıydı. Her türlü operasyonun döndüğü merkezdi ve daha ilginci bankanın arkasındaki gücün Kazaryan mafya olduğu ileri sürülmekteydi. Hatta İngiliz Dış İstihbarat Örgütü MI6 bir raporunda Credit Suisse gerçekten de uluslararası suça bulaşmış durumda. Cenevre'de kara para aklama, vatana ihanet etmeleri için siyasilere, kraliçenin tüm başbakanlarına rüşvet veriyor, tüm kanıtlara sahibiz diyordu. CIA ya da Mossad gibi teşkilatlarında bundan farklı olmayan raporları mevcuttu. Yani bankanın bilinmeyen bir tarafı yoktu. Burada üzerinde durulması gereken nokta bir ekolün, bir gücün, bir iradenin Credit Suisse'ten JP Morgan'a, bankanın CEO'su Jamie Dimon'a kadar uzandığının görülmesiydi. Bu ekol ısrarla el altından da olsa bütün bu oyuncuları Kazaryan mafya etiketi altında topluyordu ve batan bankalarıyla hukuk üzerinden baskı altına alınan oyuncular da bu kapsamdaydı. Sık sık yazdığım gibi bu savaşın en rahat görüldüğü yerde Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Oradaki iki ekol kıyasıya kapışmaktaydı. Her ikisinin de küresel planları bulunmaktaydı ve bu mücadele her yere bir şekilde sirayet etmekteydi. Devletlerden güçlü ailelerle devlet biziz diyerek öne çıkan karşı saftaki aileler arasında bir kavgaydı bu. İsmini duymadığınız çok sayıda çok önemli isimler vardı. Bilmiyorduk, sadece sonuçlarını yaşıyorduk. Jeffrey Epstein ve adasına götürülen küçük kızlardan yola çıkarak dünyanın tepesine taşınan bir kavgaydı bu. Daha önce de yazdım.
Elon Musk da Epstein'ın yakınıydı. Hatta Tesla ve SpaceX CEO'su Elon Musk'ın eski karısı Talulah Riley'nin de Jeffrey Epstein'a yardım etmekle suçlanan Ghislaine Maxwell tarafından Musk'a sunulduğu iddia edilmekteydi. Çocuk gelin olarak. Riley ve Musk biri 2010'dan 2012'ye, diğeri 2013'ten 2016'ya kadar süren iki evlilik yapmıştı. Dünyanın tepesi böylesine karışıkken Türkiye'nin bunlardan etkilenmemesi mümkün değildi. 14 Mayıs'a giderken tansiyon buydu. Bu nedenle seçim sonuçları kesinlikle küresel etkiler doğuracaktı. Seçimimiz çok şey değiştirecekti. Böyle bakın.